Başladı. Bugün Görünüm Gazetesi'nin Skype röportajlarında konuğu Lüleburgaz Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Yüksel Akın. Yüksel Bey, öncelikle teşekkür ederiz bizim röportaj talebimizi kırmadığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Bizi bu kötü günümüzde yalnız bırakmadığınız için, bizlere destek olduğunuz için ben de sizlere çok teşekkür ederim Tansu kardeşim yani.
Yüksel Bey, koronavirüs tedbirleri kapsamında yaklaşık 20 gün oldu yanlış hatırlamıyorsam. Belki de geçti, siz düzeltin. Uzun süredir berber ve kuaförler kapalı. Hizmet veremiyor bu işletmeler. Ve Lüleburgaz'da çok sayıda berber var. Siz zaten sayısını da söylersiniz tahmini. Ve bu süreç içerisinde çok büyük sıkıntılar yaşanıyor. Berber ve kuaförlerin şu an yaşadığı en büyük sıkıntı nedir?
Biz şimdi İçişleri Bakanlığı'nın 21 Mart'ta gelen genelgesiyle iş yerlerimizi kapattık. Ve bu süreç sonrasında biz beklemeye geçtik. Bizim 21 Mart'tan sonra kapanan iş yerlerimize devletimiz tarafından açıklanan iki tane paketimiz oldu. Fakat bizim bu pakette hiçbir yararımız olmadı. Esnaf adına devletimizden hiçbir destek görmedik yani. Yalnız bize işte Bağkurlarımız ertelendi 3 ay. Öteleme yapıldı ve artı 25 bin lira bize bir faizli kredi verildi. Ve bunu da yine de bankadan alması zorlaştı üyelerimizin. Esnaf kefaletten kredi kullanan arkadaşlarımız bankadan kredi alamıyor. Bu sefer tekrar esnaf kefalete yönlendiriliyor. Esnaf Kefalet Başkanı bu konuda bize daha yardımcı oldu ve üyelerimiz alıyor. Tabii şimdi sıkıntılarımız derken biz 21 Mart'ta kapandık. Bugün ayın 24'ü. 34 gündür esnafımız kapalı. Ama bu süreçte tabii sıkıntılı günlerimiz oldu ve halen devam ediyor. Biz bir an önce iş yerlerimizin açılmasını istiyoruz devletimizden de. Sıkıntılarımız muhakkak var. Çünkü neden var? İş yerleri kira olan arkadaşlarımız var. Evi kira olan var. Belli bir kesimin gerçekten zor durumda. Müşterilerimizin ihtiyacı var tıraş olmaya. Bu süreci biraz zor atlatıyoruz. En son açıklanan bizde Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk hanımefendinin açıkladığı bir yardım paketi var. Buna da emekli sen alamıyorsun. E-Devlet üzerinden giriyorsun buna. Sosyal yardım aldıysan bunu da alamıyorsun. Bu konuda sıkıntılarımız var. Yani.
Ya, bu dönemde berber ve kuaförlerin, yani aslında birçok iş kolu da buna dahil edilmeli bence zaten. Ya elektrik, su ve kira giderleri ötelenemez mi?
İşte kira giderlerimiz ötelenirdi ama bunu maalesef şöyle bir öteleme geldi bize bakanlıktan gelen genelgelerde. 3 ay mesela iş yeri kirası olan arkadaşlarımızın yalnızca kiralarını ödemeseler bile mal sahibi diyelim dava açtı hakkında. Bu davayı kazanma şansı yok. Ama kira bizde kesinlikle bir öteleme falan olmadı. İşte dediğim gibi bir tek Bağkurlar'da devletimiz öteleme yaptı. Onu da şöyle 4. ay, Nisan ayı, Mayıs ayı, Haziran ayı ama bunları da ödemek şartıyla. Bunları biz bekliyorduk ki devletimizden bize bir ödenek çıkarsın veya şöyle diyebiliriz yani en azından bu çalışmadığımız süre içinde 34 gündür kapalıyız çünkü. Bir asgari ücret hiç olmadı verilsin istedik. Biz bunları federasyonumuza da başvurduk, taleplerimizi gönderdik. Hatta pazartesi günü bir telekonferans yaptık federasyonumuzla beraber. Tekrar iş yerlerinin nasıl bir destek olur gibi ihtiyaçlarımızı yukarı federasyonumuza bildirdik. Onlar da çalışma bütün bakanlıklara gönderdik dilekçelerimizi. Şu an şimdi haber bekliyoruz yani artık ne zaman açabiliriz iş yerlerimizi diye.
Yani anladığım kadarıyla şu an için dilekçe gönderildi ve ama ne zaman açılacağına dair hala soru işaretleri var.
Var. Şu an daha hiç belli değil. Mesela işte belediyemizden de mesela %50 bir su indirimi yapıldı. O kadar. Başka bir şey yok. Yani şu an belediyemizle bizim gidip şöyle bir talebimiz oldu belediyeden. Onu da bu cuma günü bugün Sayın Belediye Başkanımız Murat Gerenli başlayacaktı. Biz erzak talep ettik. Kapalı olan iş yerlerimize, üyelerimize. Onun da şöyle bir talebi oldu bizden. Başkanım dedi yani ben iş yeri ruhsatı olmayan iş yerlerine erzak götürmem. Biz biraz daha ısrar ettik. Götürmem dedi iş yeri erzak olanlar. Biz bunu hazırladık. Biz de Lüleburgaz'ın içinde 276 tane üyemiz var. İş yeri ruhsatı olan 266 kişiye erzak gidecek. Yani bunu Sayın Belediye Başkanımız vaat etti ve bugün tahminimce bugün başlayacaklardı çünkü başlamış olmaları gerekir yani.
Yani 266 berber ve kuaföre, yani adınıza kayıtlı berber ve kuaföre bugün itibariyle, yani cuma günü itibariyle öyle söyleyeyim, erzak götürülecek.
Erzakları götüreceklerdi. Cuma günü evet. Götürecekti. Bugün belediye başkanımız onun sözünü verdiydi bize. Başlayacağız dedi. Yalnız bu Lüleburgaz'ın içindeki üyelerimize gidecek. Yani mesela işte diyelim Büyük Karıştıran'da olan üyemize gitmeyecek. Küçük Evren 8'de olan ve köydeki olan üyelerimize gidilmeyecek. Yalnız Lüleburgaz'ın içindeki olan üyelerimize gidilecek yani. Bu erzak talebimizde yani.
Erzakta da zaten bir bildiğim kadarıyla temizlik malzemesi ve gıda malzemesi.
Evet, kuru gıda ve temizlik malzemesi olacak erzak paketinin içinde yani.
Peki ya sizin Esnaf Odası Başkanı olarak, Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı olarak öneriniz nedir başkanım? Yani bu böyle daha ne kadar dayanacak berber ve kuaförler?
Vallahi şimdi şöyle, biz dayanma gücümüz zaten bitti gibi. Şu var, bizim yani iş yerlerini açtığımız zaman bize bakanlıktan gelen genelgede 3150 lira cezası var. Bizim arkadaşlarımıza biz söyledik yani iş yerlerinizi açmayın ama şimdi bu virüs 19 sebebiyle arkadaşlarımız tabii maddi açıdan zor durumda olan arkadaşlarımız da var. Yani hepimizin zor durumdayız yani şartlarımızda, bu ekonomik şartlarda. Bizim önerilerimizi biz yukarılara bildirdik. Yalnız şurada şu var. Arkadaşlarımız yavaş yavaş duyuyorum ben de şimdi evlere tıraşa gidiyorlar. Hani bizim yapacak fazla bir şeyimiz de yok. İhtiyaçları var. İşte kimse farklı yerlerde tıraş eden arkadaşlarımızı duyuyoruz. Ama bizim önerebileceklerimizi biz yukarı üst kurumlarımıza bildirdik. Oradan artık haber bekliyoruz. Yani.
Evet, çünkü insanlara burada bir maddi bir destek de gelmiyor. Gelmezse ne yapacaklar? Mecburen gidecekler yani.
Ya gidecekler bizim de değil mi artık ona son söz. Yani söyleyecek bir hakkımız yok. Hani tekrar işte pazartesi günü bu sefer federasyonumuz bizden mesela bütün üyelerimizin şeylerini istedi. Adreslerini istedi. Onları da biz federasyonumuza bildirdik. Onlar da Sosyal Çalışma Bakanlığı'na gidecekti tekrar. Oradan bir umudumuz doğdu. Belki dedik yani işte pazartesi günü bekleyeceğiz ama meclis de şeye geçti. Tatile girdi. <laughs> Yani ne olacak, ne gidecek şu an hani biz de tam net bir bilgi kimseye veremiyoruz. Yukarıdan bir bilgi gelmeyince. Çünkü bizi bakanlık kapattığı için işte mesela birkaç oda başkanı arkadaşımız mesela İstanbul, Antalya oda başkanı arkadaşlarımız İçişleri Bakanlığı'na yazı yazdılar. Valiliklere yazı yazdılar. Oradan tekrar iş yerlerinin açılması için bunlardan açılırsa biz de buradan onları örnek gösterip Kırklareli Valimize, burada birlik başkanımız Ali Fuat Şeker'e de onlara beraber gideceğiz. Vali Bey'e yazımızı yazacağız, göndereceğiz ama şimdi şu anki durumda Türkiye'de her tarafta kapalı olduğu için biz de yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Esnaf odası olarak da elimiz kolumuz bağlı durduk.
Anladığım kadarıyla kulağınız şu an İçişleri Bakanlığı'nın Büyükşehir'lerdeki oda başkanlığına vereceği cevapta.
Evet, şimdi o yapılan genel müracaatlarda eğer oradan bir şey çıkarsa biz de buradan ilk önce yazımızı yazıp oda olarak valimize emsal göstereceğiz. Diyeceğiz ki işte İstanbul valisi açtırdı. Bir de bizim şöyle bir talebimiz oldu federasyondan ve bunları da gönderdik yazımızda. Dedik ki hiç olmadı.
Esnek çalışma olsun. Hani esnek çalışma derken şöyle, esnafımız açılsın. İşte maskemizi takalım, eldivenimizi takalım. İş yerimize işte atıyoruz diyelim 6-7 koltuklu bir salonumuz varsa 3'e düşürelim. Bir koltuk mesafe kalsın arada 1 metre, 1,5 metre. Bu şekilde çalışalım. Saatte bir müşteri alalım. Randevulu nasıl şimdi diyelim işte markete diyelim 3 kişi giriyorsa veya bankalar 3'er kişi, 2'şer kişi alıyorsa biz de birer kişi birer kişi alalım. Bu şekil bir esnek çalışma bize dedik, talep ettik federasyonumuzdan. Bunu gönderdik, bakanlıklara gitti. Cumhurbaşkanı'na kadar gitti. Yani bütün bakanlıklara gönderdik yazılarımızı. Sağlık Bakanlığı olsun hepsine gönderdik yani.
Aslında ben soracaktım, siz söylediniz. Hani böyle bir sosyal mesafeli bir çalışma yapılabilir mi diyecektim. Siz aslında açıkladınız şimdi teker teker hepsini.
Evet yani.
Peki son olarak Yüksel Bey, Lüleburgazlara vermek istediğiniz mesaj nedir? Lüleburgazlara ve size bağlı 276 üyenize neler söylemek istersiniz son olarak?
Valla ben evde kalın diyorum ama ekonomik şartlarımız da zor. Hani bir an önce iş yerlerimizin açılmasını ve Lüleburgaz halkının da evde kalmasını istiyorum. Yalnız maalesef biz de işte işimiz gereği odaya iniyoruz. Yani çarşıda gördüğüm manzara çok iyi bir manzara değil. Yani inşallah herkesi tekrar evde kalmaya davet ediyorum yani. Üyelerimize de artık nasıl?
Aslında bu sürecin bir an evvel bitmesi için, yani bir an evvel artık tekrar sokaklara geri dönebilmek için işi olmayan herkesin evde kalması gerekiyor.
Ya ben de hemfikirim, evde kalmamız gerekiyor. Üyelerimize de yukarıdan gelecek olan haberi bir an önce mesaj atıp üyelerimize bildirmek istiyoruz. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur.
Umarım o müjdeyi kısa zamanda biz de duyururuz.
İnşallah hep beraber duyururuz.
Son olarak başkanım çok teşekkür ederim röportajımız için. Keyifli bir sohbet oldu. Lüleburgazlara mesajınızı ilettiniz. Berberler ve kuaförlerin yaşadığı sıkıntılardan bahsettiniz ve nelerle çözüme kavuşturabileceğini ele aldık. Son olarak beraber fotoğraf çekileceğiz. Umarım bugünler geçer. Böyle dijital ortamdan değil, gerçek olarak fotoğraf çekiliriz birlikte.
İnşallah, teşekkür ederim.
Biraz telefonu aşağı doğru indirin başkanım. Poz alacağım biraz. Biraz dikleştirin böyle. Tamamdır. Çekiyorum şimdi. Gülümseyin biraz başkanım. Tamamdır. Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim sohbet için.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.